Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha. Nasılsınız? Umarım sizler sağlıkta, sıhhatte, afiyettesinizdir. Zaten dün söylemiştim Hifa hasta diye. Hifa hala çok hasta. Hatta bugün bir tur bindirdim <laughs> falan, ateşlendi. Dün zaten gece öksürükten pek uyuyamadı arkadaşlar. Hifa uyuyamadı. Hifa'yı bir yerden sonra artık ilaç verdim. O sakinleşti, uyudu. Ondan sonra arkadaşlar Yusuf Selim. İnanın bir ara burada mutfakta otururken şöyle bir düşündüm. Allah Allah diyorum, bu horlayan Yusuf Selim mi Mehmet Ali mi? O kadar çok. Artık öyle olunca sabahta yani ateşi yok, bir şeysi yok, hasta değil arkadaşlar. Ama böyle nefes alırken sesli de nefes alıyor. Neyse zaten Hifa için de doktora gidecektik. Artık hemen ikisine de randevu aldım. Ben randevuyu saat 12'ye aldım. Kreşi aradım, dedim ki 12'ye 20 kala falan Yusuf Selim'i alırım. Sabah kreşe götürdüm Yusuf Selim'i. Bugün de Adventskalender yapmışlar arkadaşlar kreşte. Advent Kalender. Ondan sonra bugün de Yusuf Selim'deymiş sıra. Ta dün akşamdan başlamıştı zaten. Anne yarın işte bende sıra, paketimi açacağım falan. Öyle olunca da yani hasta değil aslında. Öyle olunca da Yusuf Selim'i götürmüştüm kreşe. Artık sonra haber verdim onlara böyle böyle Yusuf Selim'i erken alacağız diye. Sonra bana bir telefon geldi, Hifa'ya kahvaltı hazırladım ilaç içsin diye. O arada tam telefon geldi. İşte doktorumuz şu anda birkaç kişi iptal etti, gelmeyeceklermiş. Vaktiniz varsa hemen gelin. Hifa'ya dedim hemen üstüne bir şeyler çıkıyoruz. <laughs> Artık hemen Yusuf Selim'i de toparladık. Doktora gittik. Çocukların ikisini de kontrol ettirdim arkadaşlar. Çok şükür elhamdülillah ciğerleri ikisinin de temiz. Yani zaten ciğere inmiş olsaydı muhtemelen çocuklarda ateş olurdu. Farklı belirtiler olurdu. Şimdi Hifa'da ateş olunca o biraz ondan şüphelendim. İkisinin de bademciklerinde, Hifa'da bademcikler iltihaplanmış. Yusuf Selim'de gerilemeye başlamış. Yani şu en son hastalandıklarında ikisinin de bademciktendi galiba. Yusuf Selim'inki iyileşme yolundaymış. Hifa'nınki hala çok kızarık ve şişmiş. O yüzden çocuklar şu an evdeler. Yusuf Selim zaten bir daha kreşe göndermeyecektim. Hifa'nın hiç hali yok. Sonra annem aradı. Sütlaç yaptım. Gel götür çocukları. Onun da çocukların evde olduğundan haberi yok ya. Sütlaç yaptım, çok yaptım, gel götür falan. Dedim anne çocukların ikisi de var. E haydi o zaman gelin dedi. Neyse anneme vardık. Hemen bir sütlaç aldık ondan da. Bir 5-10 dakikada onu gördük. İyi ki fazla falan kalmamışız. Hifa eve zor geldi. Sıtma tuttu falan. Yani öyle de hemen eve geldik arkadaşlar. O arada küçük bir DM'e uğradım. Dedim şimdi çocuklar böyle zamanda iştahları olmuyor. İyi kötü bunları seviyorlar. Şöyle arkadaşlar. Şunlardan aldım çocuklara. Ondan sonra belki canları çeker soğuk soğuk. Şimdi boğazları ağrıyor ya, şöyle meyve püreleri aldım. Bizimkiler bayılıyor bunlara. Yani Yusuf Selim pek değil ama Hifa çok seviyor.
Sonra arkadaşlar geçen gün de almıştım bundan. Bu herhalde üçüncü aldığım paket. İnanılmaz güzel. Gerçekten çok güzel. Yani böyle normal yoğurdun içine karıştırıp yemeğe falan inanılmaz güzel. Böyle elma, tarçın, ondan sonra böyle fındık, fıstık öyle şeyleri seviyorsanız muhtemelen bunu da seversiniz. Geçen gün de göstermiştim. Yani bir tane de ondan aldım. Sonra şöyle Riegel almıştım çocuklara iki tane. Yusuf Selim'in en sevdikleri Peppa ve Bluey. Şu aralar inanılmaz bu iki şeyin üzerinde duruyoruz. Ondan sonra şöyle şundan, bunu DM'e gittiğim zaman alıyorum arkadaşlar. Yani Rossmann'da da var gerçi. Ama Aldi'de yok. Penny'de var galiba. Bu mercimek patlağı. Penny'deki de sanırım nohut patlağı olması lazım. İkisi de çok güzel arkadaşlar. İkisini de tavsiye edebilirim. Yani biz çocuklarla seviyoruz. Arada böyle çocuklar çok acıktıkları zaman ama hani yemeğe daha biraz var. O zaman falan alıyorum ben onlardan. Öyle yani bunları da böyle DM'den aldım. Annemgil de biraz kıtırdattı çocuklar. Daha fazlaydı aslında. Orada da biraz yediler. Sütlaç falan içtiler. Ondan sonra işte eve geldik. Şimdi yani daha size koltuğumu gösteremedim. Şu an Yusuf Selim orada, Hifa kendi odasında. Çocukları ayırdım. Şimdi tam iyileşme safhasındayken Yusuf Selim'i bir daha hasta etmeyelim diye. O yüzden çocukları ayırdım. Mehmet Ali bugün yine geç gelecekmiş. Dediğim gibi sene sonu bütün işlerin teslim zamanı. Yemeğimiz yok. Dün bütün Resteverwertung günüydü. Yani dün bütün yemekleri bitirdik. Bugüne yemeğimiz yok. Ama bugün fazla öyle çok uğraşmayacağım. Çünkü çocukların iştahları çok yok. O yüzden dedim makarna Fischstäbchen yapalım bugün. Seviyorlar iyi kötü. Onu yerler. Hem makarna çok midelerine de, yani mide bağırsak o da geliyor çünkü bunun arkasına direkt. O yüzden fazla çocukları <laughs> yormasın dedim. Öyle biraz daha katı şeyler yesinler. Yani bugünkü akşam için de planlarımız böyle. Sizlere de dedim bir selam vereyim. Ara holümüzde yatağımız duruyor. Yani o Matratzayı inşallah yarın almaya gelecekler. Kadın dün aradı, söyledi, bak böyle böyle biz mutlaka geleceğiz diye. Yaşlı bir adam için almaya geliyorlarmış. Yani o yüzden götürsünler yeter diye düşünüyorum. Öyle onlar orada. Yani günlük ev işleri arkadaşlar. Allah'tan bütün ev işlerimizi hallettik. Ama ya şey, oturma odasındaki koltuğu size biraz sonra göstereyim. Yusuf Selim falan da içeriden çıktığında akşamüstü sizlere orayı da bir göstermiş olurum. Yani birazdan yemek yapacağım dediğim gibi, şu ortalığı bir toplayayım. Bugün ben aslında DM'e niye gitmiştim biliyor musunuz? Şu mumlardan almaya. Kaç gündür çocuklar fondüyü deneyelim diyorlar.
Hifacığım, mendile ihtiyacın var mı? Tamam. Kaç gündür fondü istiyorlar. Ben de bu mumlardan almaya gitmişim. Unutmuşum orada. Sonra annemgil de aklıma geldi. Annem de dedi ki bizde çok dedi, ben vereyim sana artık, böyle biraz da mum aldık geldik. Ama bugün fondüyü yapmayız diye düşünüyorum. Çocuklara o da ağır gelebilir çünkü. Öyle yani arkadaşlar. Şöyle bir durum bildireyim dedim. Aynen, bizde durumlar böyle. Sizlerde nasıl? Her yerde şu anda kapıya asmışlar. Kreşte birkaç tane hastalık. Hifa'nın kız arkadaşlarından çoğu hastaymış. Yani okullar kırılıyor. Hava zaten soğuk. Yine hastalık sezonunu full şekilde açmış durumdayız. Şimdi çocuklara gelen illaki Mehmet Ali ile bana da sırayla gelir. Hep böyle bir kısır döngü gibi arkadaşlar. Biri iyileşmeden öbürü hastalanıyor. Biri iyileşmeden öbürü hastalanıyor. Yani öyle bir durum. Haydi bakalım şöyle hemen şuradaki eşyaları bir kaldırayım. Ondan sonra da yavaş yavaş akşam yemeği hazırlığına başlayalım. Bu arada bugün alışverişe de gidemedim. Yarın artık babaya diyelim de ya o gitsin. Aa, senin yarın öğleden sonranı da iptal etmemiz lazım Hifa. Böyle gidemezsin. Arayayım da ben iptal edeyim bari.
Geliyorum. Efendim. Bekle bir dakika, sana da geliyorum. Dur. Dolabın içinde ama sen alamazsın onu galiba. Efendim. Geliyorum. Hemen geliyorum Yusuf Selim, bir dakika. Hifa, ateşini ölçelim kızım.
Evet, gelin sizi çok merakta bırakmadan hemen oturma odamın yeni halinde göstereyim arkadaşlar. Şöyle koltuğumuz böyle oldu arkadaşlar. Şu köşeye de aynayı bu tarafa aldım şimdi. Hem koltuktan dolayı öne düşme gibi bir ihtimali yok. Hem de dedim yani orada güzel durdu. O yüzden böyle yaptık şimdilik burayı. Koltuğumuz böyle oldu arkadaşlar. Önceki koltuğumuz şöyle L geliyordu. Ama biz bu alanı kullanmak istedik. Şuradaki alanı kullanmak istedik. O yüzden de camın önünü kapattık. Balkon rahatlıkla açılıp kapanıyor. Balkona hiçbir rahatsızlığı yok. Çiçeğimi şuraya arkaya koydum. Bakalım. Yani orada eğer güzel gelmezse <laughs> geri eski yerine koyabilirim. Şimdi şu köşedeki lambamız vardı. Mehmet Ali yine o köşede kalsın dedi ama o zaman da perdeyle çok sıkışık oluyordu. O yüzden dedim dur bakalım onu bir bu tarafa alalım. Yani şu anda oturma odamızın hali böyle oldu. Tabii yeşil koltukla daha bir böyle farklı duruyordu. Şu an bej koltukla o da biraz daha ferahladı. Daha bir hoş durdu. Bu arada koltuk orada alırken çok küçük gibiydi. Ama yani oturma odamız zaten küçük olduğu için de çok çok iyi oldu buraya. Ve bir daha asla deri almam dedikten sonra benim eve deri alma şeyim. Yani o da öyle işte <laughs> basiretim bağlandı herhalde. Ama çok güzel yani. Deride niye istemedim arkadaşlar? Deri bir çabuk yırtılma ihtimali var. Bir de soğuk oluyor. Kışın soğuk oluyor. Yazın sıcak oluyor. Terletiyor. O yüzden istememiştik. Alacağız. Zaten senelerdir deri kullanıyoruz. O yüzden çok bir problem olacağını da düşünmüyorum. Yani oturma odamın yeni hali de böyle oldu. Sizi fazla <laughs> merakta bırakmadan göstereyim istedim.
Sizlere de dedim göstermiş olayım. Siz nasıl buldunuz yeni koltuğumuzu? Anlatın bakalım. Yani Robi altına sığıyor. En bizim için büyük bir kriter oydu arkadaşlar. Robi altına sığıyor. Sadece tek problemimiz bunun altında mekanizması olduğu için açılma mekanizması. Durun size onu da göstereyim. O yüzden onun altındaki şeye sığmıyor. Artık ona da yapacak çok bir şey yok. Şöyle. Tabii bu fonksiyon çocuklar için büyük bir oynama alanı <laughs> gibi gözüktü. İlk gün bayağı bir açtılar, kapattılar falan ama yani böyle bir keyif yapmak için tek kişilik bunu da böyle açabiliyorsunuz ama böyle kullanacağımızı düşünmüyorum açıkçası ben. Ben düşünmüyorum dediysem kullanmayacağız yani, siz öyle anlayın. <laughs> Yani böyle bir koltuğumuz oldu arkadaşlar. Allah sağlıklı, sıhhatli günlerde kullanıp üzerinde oturmayı, bol işte misafirle, ailelerimizle beraber oturmayı nasip. Evet arkadaşlar, son durumlar böyle. Bizler de yavaştan kapanış bölümüne geçebiliriz. Yine bir günü daha bizlerle beraber geçirdiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli günler.